Ben Alperen Arslan, Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. 3. sınıfın güz döneminde İspanya'nın Mondragon Üniversitesi'ne Erasmus deneyimi için gittim. İspanya'yı seçme sebeplerinden bir tanesi kültürünün bize çok yakın olması. Bu sebeple çok yabancılık çektiğimi söyleyemem İspanya'ya gittiğimde. Kadir Has Üniversitesi'ndeki eğitimimin orada şöyle bir katkısı oldu. Mondragon Üniversitesi'nde de proje tabanlı bir eğitim var. Bu sebeple aslında orada ilk 3 ay boyunca normal derslerimize girdikten sonra kalan 2 ayda bir proje üzerine çalıştık. Kadir Has Üniversitesi'nde yaptığım aktivitelerin orada bana çok fazla katkısı oldu. Mondragon Üniversitesi'nde gördüğüm eğitim sırasında sadece eğitim olarak bana katkıda bulunmadı. Okulda da çok fazla kulüp vardı. Gittiğim Bask bölgesinin kendine özgü sporları vardı ve bununla alakalı çok fazla aktivitede bulunduk. Orada aldığım Bask kültürü dersi oranın kültürünü bana çok fazla anlattı ve yeni öğrencilerle beraber tek bir kültüre adapte olmaya çalışmak benim için çok değerli bir tecrübeydi.